Bu yıl Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu üçüncü kitap fuarındayız. Ee, ismim Ülkü Kara, öğretmenim. iki bin on yediden beri yazdıklarımı kitaplaştırıyorum ama belediyemizin bize sunduğu imkanlarla iki, iki yıldır standlarda bulunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bu hizmetinden dolayı Büyükşehir Belediye'mize. Bursa Büyük Büyükşehir Belediyesi etkinlikleri bakımından e, çok doyurucu e, etkinlikler yapıyor. Edebiyata, sanata verdiği değerle. Şehir olarak zaten maddi manevi herkese doyuran bir e, algısı var tüm dünyada. Bunlar bize de fırsat tanıdığı için teşekkür ediyoruz. Yani öğretmenlik hayatımda taçlandırdığım, taçlandırılan bir alandayım şu anda. Yazdıklarımın taçlandırıldığı. Çok teşekkür ediyorum hem belediye başkanımıza hem de Büyükşehir Belediyesi'ne. İlk günümdü. Kalabalık olduğunu söylüyorlar. Çocuk kitaplarına revaç daha çok tabii ki. Şiir kitabı ve masal kitaplarım var. İnşallah bütün yazar arkadaşlarımla güzel bir fuar geçireceğimize inanıyoruz. Benim e, toplam dört tane kitabım var. Bir tanesi bitti. İlki şiir kitabıydı, Kapı Aralığı. E, yirmi altı yıllık öğretmenlik hayatımda öğrencilerimle yaşadığım tecrübelerle de görsel sanatlar öğretmeniyim aynı zamanda. Resmini de kendi çizdiğim üç tane masal kitabım var. İkizler Dünyası'nı anlattım. İkizler Diyarı'nda bir cumburlop oyunu, baba ve çocuklarının birlikte yaşadığı anlamlı ve değerlerin anlatıldığı, Türk toplumunun değerlerinin anlatıldığı, ön plana çıkarıldığı çok güzel bir masaldır. Sonra Lakap Avı denilen de aslında toplumumuzun yarası, çocuklar için bir yara. Öğrencilerimden gördüğüm etkiyle kendisine olumsuz lakap takılmasından hoşlanmayan çocukların psikolojisinde yarattığı etkiyi anlatmaya çalıştım. Böyle Çenebaz kitabım da bitti. İnşallah yeni öykü kitaplarıyla tekrar burada olacağız. Hizmetlerinden dolayı Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyorum.